Bütün mevzileri geziyor Enver Paşa, Harbiye Nazırı ve Başkumandan Vekili olarak. Büyük ölçüde kasti bir ihmalle Anafartalar Mevki Komutanlığı'na uğramıyor. Yani ne tebrik, ne hatır sorma, ne ihtiyaçları sorma gibi.
Neden gitmiyor peki?
Ona ben karışmam. O psikoloji meselesi.
Ona ben söyleyeyim o zaman.
Psikoloji meselesi.
<laughs>
O zaman ben söyleyeyim.
Tamam, peki.
Yani şimdi Enver Paşa ile Mustafa Kemal Paşa arasında bir şey var yani çekişme var.
Bir şey var, böyle bir çekişme var.
Bunda hiç tartışma yok. Bakın ilk yani Mustafa Kemal birinci amir olarak, ilk amir olarak bir kere çalışmıştır Enver Paşa ile.
Yani böyle böyle gidip geliyor.
Nerede? Trablusgarp'ta. Trablusgarp Savaşı'nda Enver, tabii o da paşa değil daha, Bingazi Grup Komutanı, Derne başına da, Derne grubunun başına da Mustafa Kemal'i verecekler. Rauf Bey'e yazdığı mektup var. Burada diyor ben hiçbir şeyi şey yapmam, verdiğim burada ben vatan millet sevgisi benim onunla herhangi bir şekilde çatışmama engeldir diyor vesaire.
Tamam.
Bunun dışında fazla şeysi yok. Anafartalar grup komutanlığı gelmedi, ziyaret etmedi ama burada çok önemli bir nokta var Didem, bunları bilinmesi lazım.
Tabii ki efendim, söyleyin.
Bakın çok önemli. Ya o anda Mustafa Kemal sıtmadan yatıyor ya. Yani bunları lütfen biraz bilmemiz lazım. Yani en azından sen onun sıtma olduğunu bilmiyor musun? Hadi bıraktı Anafartalar grubunda kazandığı zaferi vesaire bir
Evet.
Hasta yani o sırada.
yere bırakalım. Mustafa Kemal tam Enver Paşa'nın o ziyarete geldiği anda sıtmadan yatıyor. Ve yaverine hep sorar nerede Enver Paşa? Biraz sonra gelir derler ki Enver Paşa ayrıldı gitti. Ya hasta, sıtmadan yatıyor. Şimdi belki buradan da bir konuya ben bağlantı kurmak zorundayım. Yani Mustafa Kemal Atatürk, ya hangi hastalıklar? Bir taraftan mücadele, mücadele, mücadele. 57 yılın her günü, her saati mücadele içinde geçiyor.
En son şeyde 30 Ağustos'ta da kırık, vücudunda kırık var.
Zaten şeysi bakın göz rahatsızlığı duyacak. Nerede? Trablusgarp Savaşı'nda. Gözlerini kaybetme durumuyla karşı karşıya geliyor. Hatıra hakkını okuyor. Eyvah diyor, askerlik mesleğinden ben atılacağım diyor. Gözleri bozuluyor. Göz rahatsızlığı. Orada bir at da tepecek vesaire bilmem ne. Ondan sonra böbrek rahatsızlıkları. Karlsbad'a gidecek, tedavi olacak.
İşte.
Cumhuriyet döneminde kalp krizleri geçirecek, spazmlar geçirecek. Ama bilemiyorum, bana göre en ciddi belki de onun hayatını kısaltan olay ben sıtma olarak görüyorum. O çok şiddetli şeyde Çanakkale Savaşı esnasında çok bir sıtma nöbetleri geçiriyor. Belki de o vücudunda en büyük tahribi, bazı doktorlar da öyle der, sıtma, sıtma.
Büyük İskender'inki öyledir. Büyük İskender'inki
Ya şimdi siz hasta adamcağız, ya hasta ya, sıtmadan yatan bir insanı, komutanı İlk ziyaret etmeniz gereken, bırak o zaferi, şey bu olması lazım. Yani ben bunu kabul edemiyorum.
Evet.